Webletter ben Enes ve bugün sizlerle birlikte kötü Minecraft'ı bitireceğiz. Hayır, Minecraft'ı kötü demedim. Oyunun adı kötü Minecraft. Bir şeyi hatırlatıyor bana ama çok o kadar da sallanmıyor olabilir, emin değilim. Öncelikle kötü Minecraft nedir ona bakalım. Kötü Minecraft kötü Minecraft'tır. O da ne? Orada bir delik gördüm, içine girmeliyim. Bir başka Minecraft klonu ama kötü Minecraft ve bu Minecraft klonunu bitirmeye çalışacağız. Bugün bitireceğiz. Bitirmek derken neyi kastediyorum? Oyun içinde yapabileceğimiz şeyleri hızlı bir şekilde speedrun olarak yapacağız. Ama önce oyunu bir tanıyalım. Elimizde bir adet diamond olmuş.
Diamond pickaxe balta mıydı, kazma mıydı? Videoyu beğenmeyenler gerçekten vurduruyor mu? Kafa sesim ne kadar güzelmiş lan. Dur bir şarkı söyleyeyim. Binlerce danısı. Üf, çok güzel sesim var lan. Kendimi yerim, neyse neydi kazma.
Balta var. Diamond balta var. Bir de diamond kılıç var. Kılıç buraları kırmıyor tabii ki. Kırma efektleri çok güzel ve her nedense sürekli sallanıyorlar. O güneş mi? Ay mı? Ay mı doğuyor? Nereye doğuyorsun oğlum? Şş, alo, nereye doğuyorsun lan? Kırdığımız şeyleri alabiliyor, koyabiliyor muyuz? Ye, ata da bir oha. Ya hak. What? Ya hak. Üstüne denk getirebilir miyim lan? Ya hak. Tam üstüne bak. Üstüne atmam lazım. Abi üstüne. Üst üste olması lazım. Aa, olmadı. Üst üste. Hadi. Allah belanı. Olmadı, hep yanına gitti. <laughs> Ve tabii ki gördüğünüz gibi bir silahımız var. Neden?
Çünkü bu kötü Minecraft.
Silah her nasılsa her şeyi daha iyi kırıyor. Yani umarım ileride gerçek Minecraft'ta da silah eklenir. <laughs> Çok iyi, her şeyi kırabiliyor. Yani şu an gördüğüm mü? Bu oyunda gördüğünüz en güçlü şey bu silah. Su var mı lan burada? Bak şu an fark ettim. Deniz yok. Bence güzel tasarlamışlar ya. Böyle fizik motoru falan sağa sola. Aa, güneş doğuyor. Nereye doğuyorsun lan şerefsiz? Ben bu meditasyonu her sabah yapıyorum. Her sabah güneşi selamlıyoruz. Bu meditasyon bana çok iyi geliyor. Ve son olarak bir de diamond'ımız var. Tabii şurada bir de sıfırlık şey var. O da herhalde şey demir veya bak bilmiyorum. Yok mu lan? Denizi kodlamadınız mı? En hızlı böyle gidiyor. Püh, Allah belanı. Baba baba kasis var. Kasis. Kasis. Aa, Türkiye yolları. Aa! Şimdi oyunumuzu bitirme speedrun moduna geçiyoruz. Silahla başlayıp en dik, en uzun kuleyi inşa edip oyunun en tepesine çıkacağız ve oyun sınırlarını zorlayacağız. Bakalım. Create the world. Hemen hızlı bir şekilde burada. Lan düş düş artık. Bana kum lazım. Lazım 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 lazım. Hızlı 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 speedrun yapıyoruz lan. Speedrunner oldum, çıktım bir an. Bir anda speedrunner. Tak, kaç tane lazım bilmiyorum bir şeyden. O yüzden bir 100 tane toplayacağım. Silahla topluyorum ki çünkü silah daha hızlı topluyor. Konuşamadım. Baltaya oranla, kazmaya oranla, her neyse artık anladınız siz onu. 67, 69 tane topladık. Hadi 100'e az kaldı. 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Come on! Aa, oyunlar insanlara şiddete meyil yönlendiriyordur. <laughs> Lan 101 oldu, dur. Hangi tuşla koyuyorum? Zıplamama gerek yok. Zıplamadan koyabiliyormuş. Allah'ım mükemmel. Şurada şu an tek amacım bu da zıplayarak koysam, zıplayarak daha yavaş. Zıplayarak aşağı atıyor. Aşağı atma, aşağı atma. Ben en tepeye çıkmaya çalışıyorum. Zıplamadan koy.
Belli bir noktaya gelince koyamayacak. Koyamayacak artık, en tepesi olması gerekiyor diye düşünüyorum. Skywars gibi. Skywars böyle bir şey miydi? Emin de değilim. Bed Wars mu? Skywars mu? Zıkkım Wars mu? Çık çık çık. Acaba yüksekten düşünce ölüyor mu? Aha koymuyor. Aa bitti. Ey. Arada kaçak kat da çıkmışım. Gençler bu kule var ya. 100'den 36 çıktı zaman 64 kule. 64 tane etmiş ama bu yukarı çıkma oranını. Ama biz bir dağın üzerinden yaptık bunu. Yani 64 tane toplasam yetermiş. Bence biraz daha hızlı yapabilirim. Tekrar başlayalım bakalım. Silahla başlayalım. Silah güzel. Silahla daha iyi oluyor. Hazır mıyız? 1, 2, 3 geliyor. İn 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 in. Gene burada burada. Burası iyi. Burası iyi. 65, 67 tane toplayalım. 67 yeterli. Daha çok. Daha hızlı yapabiliriz bence. Bence daha hızlı yapabiliriz. Speedrun'ların kralıyım oğlum ben. Eyt be. Bundan sonra full speedrun yapacağım demek isterdim ama o speedrun'lar çok uzun sürüyor ya. O kadar benim şeyim yok. Ne enerjim var ne bak, öyle olmuyor. Öyle kötü oluyor öyle. Öyle kötü oluyor. Dur 67 60 70 tane topladık. Çık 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 çık. Aşağı düşürmemem lazım. 70 tane topladık. Hani bir iki tane de aşağı düşürürüm diye bir 70 tane topladım. Allah belanı. Hayır. Hayır. Şöyle koyalım ha, şöyle ha. 3 tane düşürdük oğlum ya. Kaç tane düşürdük? Tüh, Allah cezanı. Hadi hızlı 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 hızlı. Ne oldu? Doldu mu? Aaaa! Şununla tıklayayım lan. Niye ben sağ elimle tıklıyorum? Parmağımla. Bitti mi? Bitmedi. Lan düşürme aşağı. Bitmiş tamam. Az önce bitmiş. Tamam. Tamam az önce bitmiş. Bence bu seferki daha iyi oldu. Daha az oldu. Sıradaki challenge'ım kendime en hızlı şekilde ev yapmak. Bakalım. Minecraft'ta hiçbir zaman ev yapmayı başaramıyorum. Bakalım bakalım nasıl bir ev yapacağım. Nasıl bir ev yapacağım? 10, 20 tane yeter mi? Ha? 1 2. Önce bir normal 3 tane. Bak şöyle iyi. Ha? Böyle 2 3. Ha? Ha? Şöyle bak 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 bak. Çok mu oldu ya? Şuraya dolduralım. Zombi giremesin bak böyle. Şöyle kapatalım. Kapatalım. Çok güzel. Kesinlikle böyle bir evde yaşamak istiyorum. Çatısı yok. Lan. O ne lan? Ver şunu. Lan. <laughs> Allah cezanı. Yapamadım. Heh. Tamam çok güzel. Tuvalete benzedi biraz ama olsun. Yay. Gerçek bir ev için kaç tane gerekiyor bilmiyorum ama düz kare evi deneyelim. Bir aşağı insin, hemen başlamayalım. Bu arada bununla vurmadım ama bak bununla daha yavaş yapıyor. Silahla daha mı hızlı yapıyor lan? Yok. Silah en hızlı kazma şekli şu anda. Yani o yüzden silahla devam ediyoruz. Neyse ben tekrar başlayalım. Ben tekrar başlayalım.
Hep aynı yerde başlıyorum. Kaç tane yapsam? 4'e 4 yap, 5'e 5 yapsam 20, ama bunu kat kat 3 3'er kat çıksam 100 100 150 tane falan lazım mı? 150 tane falan lazım. 150 tane falan toprak lazım. Topraktan yapacağım full. Full toprak. Ağaçtan da yapabilirim aslında. Neyse ağaç daha uzun süre, boş ver, ağaçtan yapmayalım. Toprak daha şu an için speedrun yapmak için alternatif olarak toprak daha iyi. Toprak çok daha iyi. Biraz da kazmayla mı yapsam? Acaba kazmalı speedrun da mı yapsam? Kazma diyorum ben. Balta, aks balta, max baltaydı lan, kazma değil. Yani kafa ikisi birbirine benzediği için benim için bazı kazma balta aynı şey. Bitti bitti. 100, 125 mi? Kaç taneyse 150 tane toplayalım. Lan nereye sıkıyorsun? Daha taşa sıkıyorsun. Anasını, neyse 150 tane topladık, çok güzel. Şimdi hemen şuraya, nereye? Allah cezanı, yapacak yer kalmadı. Tüh. Şöyle başlayalım. 1, 2, 3, 4 lan ne yapıyorsun? Dursana. Heh. Şöyle bir. Geri geri mi yapacaktık? Allah belanı. Yapamadım. Yapamıyorum. <laughs> Hayır. <laughs> Ama bu oyun Minecraft değil. Bu kötü minecraft. Yapacağım bir şey yok. Yapabildiğimin en iyisi bu. This is the best I can do. Kusura bakmayın. Ya da bakın lan çok da şeyinde. Ya gerizekalı. Ev yapmaya çalışıyoruz burada. Aa, çok kötü oldu. Bu nasıl ev amık? Tekrar kıracağım burayı. Gerçek bir ev yapması benim için çok uzun sürüyor. Ay abi kontroller o kadar rahatsız edici ki. Bak ya bazılarına 4 kat çıktık. 3 kat yapacağım. 3 katlı. Kapısı nerede lan buranın? Aa, gördünüz be. Evim gevim güzel evim. Amına koyayım böyle evin. Tamam oldu. Şuradan da eğilerek, eğilme yok oyunda. Oyunda eğilme yokmuş şu an fark ettim. Tamam burası da kapısı. Tamam. Böyle giriyorsun. Böyle dekoratif dekoratif. Evet çok güzel. Bence çok güzel oldu. Ben ya okeyim. Şuraya bir çatı yapsam. Tamam şu an şuraya bitti ama çatı yap. Minecraft YouTuber'larına sorulmaması gereken en önemli şey video dışındaki diamondları nereden bulduğudur. Bugün bunu öğreneceğiz. <laughs> Bakalım en hızlı diamond'ı ne kadar sürede bulacağız. Hadi bakalım. Başla. Başla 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 başla. Minecraft'ta asla dikine aşağı doğru kazılmaz. Hadi bakayım. Lan neredeyim lan hadi. Ay. Allah belanı. Vur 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 vur. Diamond arıyoruz. Diamond arıyoruz. Diamond, mucize arıyoruz abicim. Mucize arıyoruz. Ne oluyor lan? Bazen sıkışıyor gerizekalı. İn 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 in. Diamond diamond. Diamond. Aha buldum. Ne oluyor lan? Buldum buldum buldum. Ah. Ne? Peki bu diamond'la ne yapabiliyorsunuz? E'ye basıyorsunuz ve silah yapabiliyorsunuz. Nedenini bilmiyorum. Yani zaten 3 silah ne işime yarayacak bilmiyorum. Üçlü mü atacak? Yok. Alakası yok. Yani koyduk mu koyduk. Hadi bakalım bu sefer de zombi öldürmeye çalışalım. 10 zombiyi ne kadar sürede öldüreceğim silahla. Aha. Gel bakalım. Lan oğlum. Tüh, o kadar mermi boşa gitti. Allah belanı. Oy, ne kadar tatmin edici lan.
Abi yapma, atma şu zombini denize. Dur abicim dur. Kaç oldu lan, saymadım. Saymadım, kaç oldu? Aa birden. Oo, fatality. Aa şurada deniz gibi. Dünyanın sonu mu? Yere git. Yere git, ben şuraya bakmaya gel. Burası bu açık alan güzelmiş, biliyor musun? Fuaa! <laughs> Acaba bana değerlerse ne oluyor? Kaç tane öldürdüm bilmiyorum. 2 tane daha öldürüp bitireyim. Bana bir değişsin. Aa, kalbim. Aa, aa. Ya kolsuzluğun da bu kadar ya. Dibimdeki zombiyi vuramadım. Vay be, gerçekçi fizikle ağaç yıkılması. Eğit be, gerçek Minecraft örnek al. Bir şey deneyeceğim. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> What the fuck? Havada ne yapıyorsun? Ananı, ne oluyor lan? Hey hey hey. Minecraft'ı bu kötü Minecraft'ı bozdum. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Videoyu benim kanalıma abone olmayı ben Enes'e çıktım. Bye.